Yandaş takımda kalacak mı? Kazanılan Galatasaray derbisinin gizli kahramanı olan Mert Hakan Yandaş, Fenerbahçe'den yeni sözleşmeyi kaptı. Derbide sarı kırmızılı taraftarların psikolojisini bozan ve yaptığı hareketlerle gündeme oturan tecrübeli oyuncunun sözleşmesi sezon sonunda bitiyordu. Derbi zaferi sonrasında Mert Hakan Yandaş'la bir görüşme yapan Başkan Ali Koç, oyuncuyla prensip anlaşmasına vardı. Ali Koç'un "Ben seçilirsem sözleşmen hazır" dediği ve Mert'in de bunu kabul ettiği öğrenildi. Ali Koç, 9 Haziran'daki genel kurulda yeniden başkan seçilmesi halinde Mert Hakan Yandaş'la 4 yıllık yeni sözleşme imzalayacak. Şu anda yıllık 12 milyon lira kazanan tecrübeli oyuncunun yeni kontratında bu rakam 40 milyon lira olacak. Senelere göre de artış sağlayacak. Mert Hakan bu sezon 3 gol attı, 6 asist yaptı. Jose Mourinho'ya sürpriz talip. Marcelo Gallardo ile yollarını ayıracak olan Suudi Arabistan ekibi Al Ittihad, iki ismi gündeme aldı. Akşamın TyC Sports'tan derlediği habere göre Al Ittihad, Massimiliano Allegri ile Jose Mourinho'dan birini takımın başına getirmek istiyor. Süper Lig'de Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın da ilgilendiği Portekizli çalıştırıcının Arabistan'a gitmek istemediği bilinse de Mourinho'nun Al Ittihad'ın olası teklifine ne cevap vereceği belirsiz. Daha önce Benfica, Porto, Chelsea, Inter, Real Madrid, Manchester ve Tottenham gibi devleri çalıştıran Mourinho son olarak Roma'da görev yaptı.